Nihat Zeybekçi, eski Ekonomi Bakanı, AKP Denizli Milletvekili. Muhtemelen uzayda yaşıyor. Ne demiş? Asgari ücret 52 bin lira olsa kiralar 5 bin liradan 15 bin liraya çıkar. Nihat Efendi, hakikaten ne içiyorsun? Bu kafayı neyle buluyorsun? Asgari ücret 52 bin lira olsa kira 5 bin liradan 15 bin liraya çıkar derken hiç utanmadın mı? 5 bin liraya Denizli'de kümes var mı kiralık? 5 bin liraya nerede kiralık bir ev duydun sen? Bu memlekette 20 bin liranın altında kira yok. Ülkenin AKP'lisi millette dalga geçiyor, kafa buluyor. 22 bin liradan 52 bin liraya çıkarsa asgari ücret, kiralar 5 bin liradan 15 bin lira olur, öyle mi? Yazıklar olsun. Ne utanmazsınız ya. Bu millette kafa bulmayı bırakın. Bir an önce sandık gelecek, hesap vereceksiniz. Yazıklar olsun.